Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel birlikte Slavia Prag kariyerimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar artık Slavia Prag diyoruz. Neden? Çünkü artık Galler'de değiliz. Arkadaşlar ben videoya geçmeden önce iki tane hazırlık maçını simüle ettim. Birinde dört sıfır yendik, diğerinde iki bir yenildik ve kadromuzu güncelledim. Kalecimiz Vlachodimos, stoperlerimiz Zima ve Ogbu. Normalde Pau Cubarsi'yi oynatacağım. Sağ beklerimiz Walker, sağ bekimiz Walker Peters, sol bekimiz Oleksandr Zinchenko, M D O'muz Dudera, M O O'muz Isco, M O diğer M O O'muz Valla. Sol kanadımız Matias Tel, sağ kanadımız Amad Diallo, santraforumuz da Endrick. Atak üçlümüz tamamen şey kiralık. Eğer geri çağırırlarsa ve oyunda çağırma yok diye biliyorum. Ama çağırırlarsa direkt atağımız biter. Yok olur. Şimdi Çekya Ligi'ne başlayacağız. Ve ilk maçımız Çekya Slavia Prag'la, yani lig olarak Teplice, Teplice maçı ve Teplice Slavia Prag maçında Slavia Prag'la ilk maçımız. David Zima, Endrick, bu arada forma numaralarını, numaralarını düzenlemeyi unutmuşum. Bu arada Amad Diallo golümüzü atıyor ve bizi bir sıfır öne geçiriyor Teplice karşısında. Çekya Ligi'nde şampiyon olmak istiyoruz. Amad Diallo, Amad Diallo, Amad Diallo Manchester United'dan geldi buraya kiralık. Amad Diallo mükemmel bir gol atıyor Amad Diallo. İkinci golümüzü attı. Kendisinin de ikinci golü ve iki sıfır öndeyiz Teplice'ye karşı. Edin hatamız. Isco, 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 kaleci Fischer. Kaleci Fischer'in çıkardığı top. Isco'nun şutu. Matias Tel. Matias Tel çok hızlı. Matias Tel. İçeride Endrick. Endrick. Normalde Endrick'i sevmem. Ama Endrick'i aldım. Çok pahalıydı herkes. Evet. Vallem. Vallem. Endrick. Endrick. Endrick kaleci. Amad Diallo. Amad Diallo hat-trick yaptı. Amad Diallo dört sıfır öne geçti. Amad Diallo hat-trick yaptı bu maç.
Evet, atak bekliyoruz. Evet, Zima. Amad Diallo. Amad Diallo. Amad Diallo. Yeni starımız Amad Diallo olacak büyük ihtimalle. Dördüncü golünü attı bu maçta Amad Diallo. Endrick. İçeride pası Matias Tel. Defanstan Daniel uzaklaştırdı. Evet, Teplice'nin atağı. Şimdi Sukup. Sukup kalecimiz Vlachodimos. Teplice yine geldi. Svatek. Svatek Vlachodimos. Yunanistanlı Vlachodimos. Evet. Ve ilk maç bitiyor mu? Bitti. beş sıfır yendik. Ve Çekya Ligi'nde birinci hafta sonucunda iki averaj farkla birinciyiz. Evet, sırada Lisen maçı var. Daha sonrasında Victoria Plzen maçı var. Güçlü bir takım Victoria Plzen. Ama ondan önce forma numaralarını ayarlayacağız. Vlachodimos'a hemen bir numaramızı verelim. Zinchenko'ya ben on yedi numara vereceğim. Zinchenko on yedi dolu. Önce on sekiz diyelim. Şimdi on yedi diyelim. David Zima dörtte dursun. Walker Peters da iki dursun. Ogbu da beş dursun. Sen Vallum sen sekiz giy. Doudera sen altı giy. Isco sen ne giy? Orta sahası sen. Sen on numara giy. Sol kanat Matias Tel. Sen yedi giy. Ronaldo Johnson bilmiyorum. <laughs> Ama sen yedi giy. Amad Diallo dokuz giyme. Amad Diallo sen aslında dur. Sen dokuzda kal. Endrick'i on bir yapalım. Endrick'i on bir yaptıktan sonra Endrick'i dokuz yapalım. Sen de otomatik olarak on bir olursun. Evet, Endrick'i dokuza indirme çabaları.
İnmesek de olur mu? <laughs> Öncelikle Endrick'i on bir yaptık. Şimdi ama Diallo'yu on bir yapınca Endrick de otomatik olarak dokuz oldu. Ve forma numaralarını da ayarladık. bir numara, dört numara, beş numara, on yedi, iki, altı, on, sekiz, on bir, yedi ve dokuz. Dur bir dakika. Pau Cubarsi'yi de üç yap yapmayacağım. <laughs> Evet. Böyle olsun. Evet, Lisen maçı. Sıradaki hafta, ikinci hafta maçı. Lisen Slavia Praha maçı. Çekya Ligi ikinci haftasında. Evet. Bize hatamızı verdi. Walker Peters. İçeri çevirdi Endrick. Bomboş gol. Endrick. Walker Peters'ın asisti. Endrick'in golü. bir sıfır öndeyiz Lisen'e karşı. Lişe, Lisen mi Lişen mi tam emin değilim. Matias Tel. Matias Tel ilk maçta kendini gösteremedi. Matias Tel. Mükemmel bir gol. Matias Tel. Matias Tel'in mükemmel golüyle iki sıfır öne geçiyoruz. Matias Tel. Evet. İkinci yarı başladı. Yeni bir atak bekliyoruz. Yeni bir gol arıyoruz. Yeniden gol istiyoruz. Ama oyunun atak vereceği yok derken atağımızı verdi. Kim bu? Vallem. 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 Vallem rakibini geçti, golünü attı. Konrad Vallem. Golünü attı. üç sıfır yaptık. Evet, dört mü geldi? Endrick. Endrick. dört geldi. Endrick'in golü. dört sıfır. Evet, ilk maçımızı beş, ikinci maçımızı da dört sıfır yendik. Gerçekten inanılmaz bir performans. Bu arada Şampiyonlar Ligi maçı var öncesinde. Ajax'la iki tane eleme maçımız var. Ajax gerçekten güçlü bir rakip. Evet, ben bir şey yapacaktım ama yapacağım şeyi unuttum. Heh, şeyleri değiştirecektim. Kaptan Vlachodimos olsun diyecektim ki Vlachodimos'u geçtim. Evet, penaltılar Endrick'te. Endrick'i çıkaralım. Penaltılar Endrick. İkinci penaltılar Vlachodimos'ta değil tabii ki.
Böyle kalsın, serbest vuruşları da şey Matias Tel'e vereceğim. Matias Tel nerede? Matias Tel. Matias Tel on birde değil galiba. Evet, Matias Tel'le Amad Diallo on birde değil. Bir koyalım on bir onu. Ona göre belirleyelim. Daha sonrasında çıkar, çıktıktan sonra bir daha olduğunda bununla burada kaydedilen kişi kullanır. Ya yine geçtim. Vallem, Oles, Provot, Matias Tel'i yine geçtim ya. Matias Tel tamam. Evet, Ajax maçı Şampiyonlar Ligi'nde kalmak için yarışıyoruz. Galatasaray Sturm Graz'a Young Boys. Porto'yla Maccabi Haifa'da Union Saint Gilloise'la oynayacak. Evet, Slavia Prah Ajax maçı Hollanda'da başladı. Deplasmanda Ajax'a karşı iyi bir sonuç alıp evimizde yenmek istiyoruz. Evet, bizim hatamız. Endrick, Endrick, Endrick geldi. Vurdu, golünü attı. bir sıfır öndeyiz. Endrick. Deplasmanda öne geçtik. Endrick. Endrick. Kaleci Meyer. Evet. Devam ediyoruz ve bakalım ikinci golü atabilecek miyiz? Evet, Ajax'ın atağı geldi. Rasmussen. Rasmussen. Evet, David Zima orada değişik bir hareket yaptı ama topu uzaklaştırdı David Zima. Evet, yeniden bizim hatamız. Ivan Schranz. Schranz normalde on bir oyuncusu değil ama bu maçta yorgunluklar olduğu için on birde yer buldu Ivan Schranz. Ivan Schranz. Ivan Schranz çok fazla oynadı bu arada. Ahmetcan Kaplan Ivan Schranz'ın topunu çıkardı bu arada. Frank Gerritsen golünü attı. Eşitliği buldu Ajax ama hala deplasmanda Ajax'la beraber kalmak bizim için iyi. Avantajlı taraf biziz. Deplasmanda beraberlikteyiz. Golümüzü atarsak avantajımızı arttırırız. Ve maç böyle bitecek diyecekken atağımızı verdi. Alexander Zinchenko. Zinchenko. Zinchenko çevirdi Endrick'e. Endrick ilk golü de atmıştı. İkinci golü de atıyor. Ve iki bir öndeyiz. Maç bitiyor diyecektim. Yerler Gerritsen. O da iki takımda da aynı kişiler gol attı. Endrick ve Gerritsen. Evet, ilk maç Slavia Prag'a karşı iki iki bitti. Galatasaray Sturm Graz'a bir sıfır yenilmiş.
Evet, Victoria Plzen maçı. Bu arada Soccer Champs'te Şampiyonlar Ligi formatı yenilendi mi bilmiyorum. Evet, Victoria Plzen maçı oynayacağız. Güçlü takım olduğu için. Daha sonrasında Ajax maçını yapıp bir maçı simüle edip videoyu bitireceğiz. Evet. Ama Diallo Endrick'e bıraktı. Endrick. Kaleci Jedrika galiba öyle gördüm. Evet, ilk hatamızı gole çeviremedik. Ve sıradaki hatamız Endrick. Karşı karşıya Endrick. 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 Kaleciyi yatırdı Endrick. Kaleye girerek golü attı. Endrick. Ve bizi bir sıfır öne geçirdi. Bu arada bu arada Amad Diallo, Matias Tel, Matias Tel, Zuban direkten dışarıya gitti ya. Endrick. Bir dakika, Matias Tel'de değil miydi? Free kickler Endrick. Mükemmel bir gol. Endrick. Harika. Olağanüstü bir free kick golü Endrick'ten. Walker Peters. Walker Peters. Pası Endrick. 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 Hat-trick yaptı Endrick. Gerçekten mükemmel oynadı Endrick bugün. Hat-trick yaptı. Ve bizi üç sıfır öne geçirdi Victoria Plzen karşısında. Orada gerçekten Slavia Praha olarak Çekya Ligi'ne fazla bir takım kurduk bence. Yani Vlachodimos, bu arada değişikliklerimizi yapmamız lazım. Pau Cubarsi girsin mesela. Sağ bekte kim oynayabiliyordu? Şu an oyundakilerden Dudera. Şimdi yani Şranz girsin. Endrick yorulmuş. Santrafor oynayabilen yok muydu ya? Hepsini sattık mı? Şey, Provod girsin. Prepsi girsin. Prepsi. Ya da Vallem girsin. Başka yapabiliyoruz mu? iki, dört, beş yok. Evet, takım yorulmuş. Ben de yoruldum. Kadroyu kurarken falan yoruldum. Evet. Ligde üçte üç yapan tek takımız. Bu arada hala gol yemedik. Şu an namağlup ve gol yemeden gidiyoruz. Ve sırada Ajax maçı, daha sonrasında Karolve maçını simüle edip Bu bölümü burada bitiriyoruz. Ajax maçı evimizdeyiz. Bu sefer Çekya'da maç başladı. Çekya'dayız. Matias Tel. Matias Tel. Matias Tel rakibini hızlıca geçti Matias Tel. İçeri doğru sokuldu. Topu kaybetmedi Matias Tel. Matias Tel. Matias Tel. Matias Tel. Orada topu vermedi vermedi. Ben atacağım dedi, attı. Bu arada Ajax'ın atağı geldi. Wijndal, Ogbu. Ogbu gerçekten mükemmel bir anda. Çünkü onun dışında hiç defans yoktu. Ve yeniden Ajax'ın Got. Zinchenko biraz yavaşlattı o topu. Provod uzaklaştırdı. Evet, dakikalar geçiyor. Ajax yeniden atağını buluyor. Fitz-Jim golü atıyor. Ajax beraberliği buldu. Bize atak vereceksin mi oyun? İlk yarı bitmeden vermedi. İkinci yarı başladı. Slavia Praha olarak kendi sahamızdayız. Yenmemiz lazım. Yani kendi sahamızda Ajax'a yenilmeyelim. Rakip sahada iki bir yendik. Kendi sahamız iki iki berabere kaldık. Kendi sahamızda yenelim. Ivan Schranz. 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 Ivan Schranz. Golünü attı Ivan Schranz. Golünü attıktan sonra oyundan çıkıyor. Ama Diallo girsin. Walker Peters girsin. Pau Cubarsi girsin. Isco girsin. Zaten başka da değişiklik yapamıyoruz. Evet, iki bir öndeyiz bu arada şu an. Gol yemezsek büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Son turdan başlayacağız. Geliyor. Matias Tel ah, kaybetti, yorgun. Evet, iki bir yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Uf, Galatasaray Sturm Graz'ı beş sıfır yenmiş. Üf, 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 üf. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Porto ile eşleşmişiz. Büyük, yani büyük ihtimalle son şey değildi. Hemen Kralove maçını simüle edelim ve bölüm burada bitsin. Evet, dört sıfır beş sıfır yendik.
Ve hala gol yemedik. on yedi gol atıp on, sıfır gol yedik. Ve şu an dört maçta dört galibiyet, sıfır beraberlik, sıfır mağlubiyetle gidiyoruz. Gol krallığında Endrick birinci sekiz golle. Amad Diallo ise dördüncüyle ortak dört golle. Asist krallığında da hiçbir oyuncumuz yok. Evet. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.